وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittekullâhe hakka tukâtih ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyühellezîne âmenû ittekullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbakum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd. Fe inne hayral hadîsi kitâbullah ve hayral hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalale ve kulle dalaletin finnâri. A'adhanallahu ve iyyakum minen nâri. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, bugünkü beyanımız, açıklamamız uzak beldelerde görülen hilalin hüccet olacağı hakkında bir açıklamadır. Bayram geçti ama söylenilen bazı sözlerin, delile dayanmayan sözlerin sadece içtihat zamana göre düşünülen hal çareleri naklediliyor. Mesela talebelerden, kardeşlerimizden birisi Onur kardeş, Şeyh Muhammed Nasır'a sorulan bir fetvayı buluyor. O fetva Amr Abdülmun'im isimli Mısırlı bir alimin Şeyh Albani'nin Medine'de ve <coughs> Arap Emirliklerinde yaptığı konferans derslerdeki fetvaları toplayarak bir mecmua halinde neşredilmiş. Onur kardeşimiz de bu fetvayı bulmuş ve nakletmeyi zaruri, elzem gördük. Çünkü kardeşlerimizden birisi Şeyh Albani'nin dahi bu görüşe sahip olduğu, yani hangi görüşe? Her beldenin kendine göre rü'yeti vardır. Hilali görme hali vardır. Halbuki Şeyh Nasır bunun aksini düşünüyor. Şeyh Albani'ye sorulmuş. Hel yesumu ehlu Afrikiye bi rü'yeti ehli Asya. Afrika'daki Müslümanların gördüğü hilal veyahut Asya'daki Müslümanların gördüğü hilal Afrika'daki Müslümanların bağlar mı? Onlar için de hüccet midir? Onlar da aynı gün haber ulaştıktan sonra oruç tutma mecbur mudur? Tabi Şeyh Albani bunu Medine fetvaları 127 numaralı fetvada şöyle cevap veriyor. El aslu kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem sumu li rü'yetihi ve aftiru li rü'yetihi. Burada meselenin aslı, yani oruca başlamanın aslı olarak kabul edilen bu delil itibar edilmesi gerektiği noktada asıldır. Hareket noktasıdır. Hilali gördüğünüzde oruç tutun. Hilali gördüğünüzde de iftar edin. Yani bayram yapın. Şeyh Nasır diyor ki ve hâzel hitabu hitabun lil ümmeti kulliha. Bu hitap ümmetin umumunu muhatap edinen bir hitaptır. Yani Şark, Garp, Afrika, Asya, Avrupa diye, yani şuradaki Müslümanlar görürse oranın ehli için geçerli ve şuradakiler görürse oranın ehli için geçerli ve hudut olan beldeler, Bunu biraz sonra da izah ederim. Bu sorunları çokça yaşayan bir kardeşiniz olarak biz Belçika'da Faslı Müslümanlar, Türkler, sair Araplar 3 farklı günde bayram yaptığımızı biliriz. Dün de zikretmiştim. Hatta Fas'ın Vecde diye Cezayir'le ortak bir şehir vardır hudutta. Yarısı Cezayirlilere ait, yarısı Faslılara. Fas'a ait olan kısımda Fas'ın ilan ettiği habere göre çarşamba günü bayram yaparlar. Vecde'nin yarısı da Cezayir'e ait olan bölüm ise Cezayir'in ilan ettiği gün bayram yaparlar. Bir bayramda senede bir kere eda ettiğimiz bu bayramda dahi ittifakı sağlayamayan kimseler olarak görünüyoruz. Şimdi burada ayrıca Şeyh Albani diyor ki bu emri, yani hilali gördüğünüzde oruç tutun, hilali gördüğünüzde bayram edin emri, şu ifadeyi kullanıyor. Lakin tatbika hadal emr yevme izin lem yekun sehlen kel yevmi. Ne demektir? Bu emri Allah Resulü'nün zamanındaki tatbik, uygulama zamanımızdaki kadar kolay değil. Nasıl? Mekke ile Medine arası 500 kilometredir. Medine'de hilal görülse veyahut Mekke'de hilal görülse bunu Medine'ye kaç günde haber olarak ulaştırabilirsiniz? Veyahut aynen İbn Abbas'ın kıssasını da nakletmiş kardeşlerimiz. Şam'dan gelenlerle karşılaşınca bayram, oruç ne zaman yapılacak falan derken biz Muaviye ile başladık Şam'la, orayla iftar ederiz. İbn Abbas da tabi o anki haliyle biz Medine ile başladık. Önce bu bir hüküm olarak Resul'den gelmiyor. O an bu emri tatbik etmenin zorluğu, hatta bazen bir köyden bir köye arası 10 kilometre olan, 20 kilometre olan, 300 kilometre olan beldelere dahi bu haberi vermek mümkün değildi. Bu o zamanki uygulamaya göre yine Şeyh Albani'nin dediği gibi وَلَمْ يَقُلْ sallallahu aleyhi ve sellem bil ekalim illeti yezhebu ileyha ba'dul ulema enne kulle iklimin lehu ru'ya. Bu bir içtihattır. İnnemâ kâlûhu içtihaden. O anki sorunu halletmek için bir kanaat belirtmedir, içtihattır.
Doğrusu aslı anlaşıldıktan, tam uygulayabilecek bir ortam oluştuktan sonra naslara bağlı kalınır. Halbuki şimdi diyor Şeyh Nasır, ne diyor? Emmel yevm feminel mumkin isbat rü'yetil hilal fid dünya kulliha fi saatin. Şimdi Şeyh Albani burada, onun zamanında bu internet, dijital ortam yoktu. Telefonla diyor bir saat içerisinde her tarafa haber verebilirsin, dünyanın her tarafına. Yani şu an bu hükmü tenfiz etmek, uygulamak çok kolay. Hiçbir zaman bu kadar kolay olmamıştı. Saniyeler içinde Avustralya'ya tuşluyorsun, haberi ulaştırıyorsun. Ya bu bizim lehimize. En azından müminler, hani vahdetten, ittifaktan bahsederiz ya, siz vahdetin toptan zembille semadan ineceğini mi düşünüyorsunuz? Vahdet teker teker başlar, ameldeki ittifak aynı hat üzere olma, sonra bütüne doğru gider. En kolayı bu. Hilali gördüğünüzde hangisi diyor, Türkiye'den bir Müslüman gördüğünde mi diyor? Yoksa Asya'dan bir Müslüman gördüğünde ora halkı mı diyor? Hayır. Her mümin için bu haber ulaştığı andan itibaren inanan bir Müslüman, hele sünnet ehli, sünneti ihya eden kimseler, şu an bizim işlediğimiz, insanlar kabul etsin etmesin, bu belbeleden, yani bu yaygaradan, bu hengameden, bu didişmeden, hevasına uydu diye birisine muvafık olacak diye devlete ters düşmemek için bir uygulama Müslümanın yapacağı iş değildir. Ha, bu belbeleye bir de siyasi ortam karıştı. Düşünün, geçenlerde de dedim, Tayyar Altıkulaç Şeyh Bin Baz'ı itham ediyor hilal gözetledikleri için. Ama adam nasıl hilali görür? Ya Şeyh Bin Baz hilal gözetlemeye çıkmıyordu ki adam. Hilali gören birisi haber getiriyordu. Onlar da Darül İfta olarak beyanı açıklattırıyorlardı. Mahkemetül Ulya dediğimiz kuruma. Onlar bunu yayıyorlardı. Bu şu an Türkiye'de de bu bir siyasi ilme dayandırıldığı söyleniliyor. Böyle bir rakamla, matematik yönüyle, hesaplarla tespiti yoktur bizimkiler şimdi 30 sene sonra ne zaman oruca başlayacaklarını, bayram yapacaklarını biliyorlar. Halbuki bu uygulama genelde sorun çıkmayacak. Herkes astronomi uzmanı değildir. Bu hesap ilmini bilmez. Abdullah İbni Ömer'in dediği gibi biz ümmi bir topluluktuk diyor. Yani bu işe öyle bir hal çaresi getirmiş ki Resul, hilali gören, gördüğünüzde.
Haberin gelmesi ise ne zaman gelirse gelsin. Dün Ebu Davud'daki zikrettiğim hadiste de güpegündüz Müslümanlar ihtilaf ediyorlar sahabe. Bir binekli grup yolcu kafilesi geliyor. Hilali dün akşam gördüklerini söylüyorlar. Allah Resulü bozmayı emrediyor. Onun için burada zaman uzakmış, yakınmış, sonradan çıkarılan ve zamanımızda da bazen alimlerin arkasına gizlenerek kendi heva ve arzularına uygun düşen fetvaları alma, ondan sonra bununla Resul'ün söylediği söze ters düşme. Ha bazen de fevri hareket ederek Şeyh Bin Baz da bu görüşteydi derseniz aha fetva. En kestirme yolun Müslümanların ittifak sağlaması. Ya herkes Suud'da mı görülmesi gerekiyor illa hilalin? Türkiye'de mi görülmesi gerekiyor? Hayır. Müslüman beldelerinin birisinde hilal göründü mü dünyanın öbür ucuna kadar da bu rü'yet, bu görüş geçerlidir. Ha yine o sohbetimde dediğim gibi 500 tane alimin fetvası aksi yönde de olsa Resul'ün bir sözü varsa biz Resul'ün sözünü hiçbir kimsenin fazileti, değeri ne olursa olsun ona sebep terk edemeyiz. Resul'ün sözü çünkü katiyetle Allah'ın ve Resulünün sözünün önüne hiçbir kimsenin sözünü geçiremeyiz. Ha ister kabul edilir, ister kabul edilmez. Biz buna rağmen yine fitneye sebep olmaya gayret göstererek bayram namazının bugün kılınabileceğini Ebu Davud'daki hadisten beyan ettik. Çünkü akşama yakın geliyor o yolcu kafilesi. Allah Resulü akşama yakın orucu bozduruyor. Çünkü bayram günü katiyetle oruç tutamazlar. Haber geldikten sonra bitmiştir. Ve yarın sabah içinde bayram namazına hazırlanın diyor. Halbuki Allah'tan ki biz bunu meseledeki görüşümüzü söyledikten sonra Şeyh Albani'nin bu fetvasını bulduk. Hoş. Şeyh Albani de öyle düşünseydi bizim için bir şey değişmezdi. Şeyh Albani sevdiğimiz, saydığımız birisi. Ha, ayrıyeten şunu da ilave edeyim. Bizim alimleri takmadığımızı, saymadığımızı, devamlı onlara şaz, onların karşısında şaz duruma düştüğümüzü söyleyenler biraz dikkat etsinler. Bu alimlerin adını, kitaplarını yine bunu konuşan insanlar bizden öğrendiler.
Yine bizden öğrendiler bunu. Onun için uzaklık, yakınlık mevzu bahis değildir. Hilalin görünmesidir. Bunu bir Müslümanın görmesi, ister garpta, ister şarkta, ister kutuplarda, ister Güney Afrika'da olsun, bir Müslüman gördü mü, onun şehadeti kabul edilir. Ha, şu an elimizdeki imkan çok süratli. Eskiden bir köyden bir köye bu haberi ulaştıramıyorduk. Ama şimdi hemen anında ulaşıyor. Ha, bunda hal çaresi bulamayınca bu beyanın, açıklamanın, hilalin göründüğünün ilanının yanlış olduğunu söylediler. Bu zaten gösteriyor. Meseleyi kurtarma çabasıdır. Değilse sünnete bağlılık değil. Ha, bütün sözlere, töhmetlere rağmen biz hakkı öyle düşündüğümüzü ve elhamdülillah şeyhlerden birisi gördüğünüz gibi bu icmaya dahil değilmiş. Çoğu dahil değildir. Kaldı ki Nas'a ters icma olmaz, ittifak olmaz. İcma da Nas'ın üzerinde onu anlamadaki ittifaktır. Peki, biz hiçbir zaman şaz düşmeyi düşünmedik. Eğer bu alimlere ters bir söz söyleyerek biz şaz konumuna düşüyorsak, onlar Resul'den gelen sahih bir hadise ters düştükleri için münker konumuna düşüyorlar. Evet. Peki bunu da yine yabancı kardeşlerimizden birisi, Yemenli bir kardeşimiz, teravih namazını anlatırken Selefiler diyor binlerce alime 20 rekat teravih kılan alimlere ters düşmüşler ve şaz konumundadır diye yazmış. Ben de bunu görünce doğru, eğer bu kadar alime ters düşülmüşse usulde buna şaz konumdadır denilir. Ama onlar sahih hadise ters düşerek münker durumuna düşmüşlerdir. Peki, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.